Bazen bulunduğumuz ortamda iletişim kurduğumuz kişilerin bize doğruyu söyleyip söyleyemediğini anlayamıyoruz. O kadar çok onun enerjisine kapılıyoruz ki gerçekten hiç sorgulamadan tamamen onun dediğini doğru kabul edip yola devam etmeye çalışıyoruz. Ancak sevgili dostlar, yine fix olan bir cümlemle size giriş yapmak isterim. Bilgi her zaman güçtür. Bilirsek o zaman bazı şeylerin farkına vararız. Kimlerle karşılaştığımızın, kimlerle aslında baş ettiğimizin arka tarafta bilmenin sorumluluğunu da almış oluruz. Çevremizde yalan söyleyen insanlar var. Hele ki aile ortamında, iş ortamında, sosyal yaşamda ve bizler herkesi kendimiz gibi zannettiğimiz zaman ne oluyor? Karşımızdaki insanın yalan söylediğine çok da inanmıyoruz ve ne yazık ki kendimizi o girdaba bırakmış oluyoruz. Bugün bahsedeceğim konu mühim. Yalan söyleyen insanları altı adımda yakalamanın püf noktalarından size bahsedeceğim. Dikkatle beni dinlemeni rica ediyorum. Şimdi başlıyoruz. Birinci maddemiz sevgili dostlar şu. Yalancılar o kadar güzel bir şekilde karşı tarafa doğruyu pazarlamaya çalışır ki siz inanamazsınız. Ne demek istiyorum? Biraz daha açayım. Yalan söyleyen insanlar karşı tarafa bir fikri satmaya çalıştığı için sürekli o konuya dair uzun uzun cümleler kurar. Uzun uzun açıklamalar yapar ve farkında olmadan aslında bizi etkiler onun enerjisi. Deriz ki ne kadar çok benimle aslında ilgileniyor, ne kadar çok bana açıklama yapıyor. Şunu karıştırmamamız gerekiyor. Yalan söyleyen insanlarda bu altı tane adımı tamamını gördüğünüzde evet o kişinin size olan dürüstlüğünü sorgulamanız gerekiyordur. Eğer karşınızdaki kişi bir fikri size satmaya çalışıyorsa, uzun uzun açıklamalar yapıyorsa bilin ki orada bir soru işareti oluşturun ve bunu arka planda düşünmeye devam edin. Bir diğer ikinci adımımız ise şu. Yalan söyleyen insanlarda sevgili dostlar, bir şekilde konuşma bittikten sonra büyük bir rahatlık gelir. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Şimdi kendi zihninde bir şey tasarlıyor. Yani başta da ifade ettiğim gibi sizi inandırmaya çalıştığı bir fikir var. Tabii ki bu fikir için ne yapıyor? Yoğun bir enerjiyle giriş yapıyor, üst perdeden giriş yapıyor, anlatıyor, anlatıyor. Yani bu konuya o kadar büyük bir enerjisini tasarruf etmeden her şeyi kullandığı için o kadar dolu dizgin, yoğun bir enerjiyle giriş yapıyor ki, o kadar çok emek veriyor ki arka planda konuşma bittikten sonra beyin bir rahatlama yaşıyor. Ve bir sakinleşiyorlar, bir rahatlıyorlar. Omuzlar böyle yavaş yavaş arkaya doğru gitmeye başlıyor. Böyle onlar da yorulmuş yüz ifadesini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle düşünün, yalan söylemeyen insanlar Yani diyelim ki siz bu konuda dürüstsünüz ve karşı tarafa dair biri sizi bir konuyla alakalı suçluyor, değil mi? O konuda zaten ister istemez kendinizi insanlık hali olarak hemen savunmaya başlarsınız, rahatsız olduğunuzu dile getirirsiniz ve o konuşmanın sonunda, yani konu bitince bir rahatlama gelmez. Canınız sıkılır, öfkelenirsiniz çünkü karşı taraf sizi bir şeyle suçlamıştır. Sizi bir konuda itham etmektedir. Bu ve hani takdir edersiniz ki bu herkesi rahatsız eden bir şeydir. Ancak profesyonel olarak yalan söyleyen kişiler o kadar çok detaylı konuşur ve anlatır ki konuşmanın sonunda rahatlar. Halbuki biri bir konuyla alakalı suçlanıyorsa bu konuşmanın sonunda rahatlama olmaz, kişi kendini gergin hisseder. Bu da insanlık hali olan bir tepkidir sevgili dostlar. Üçüncü adımımız ise şu. Yalan söyleyen insanlarda bedensel olarak da bir belirti vardır. Yani ilkel beynimiz kesinlikle yalan söylediğimizde bunu saklayamıyor. Bedensel olarak bir reaksiyon gösteriyor. Bu da nasıl oluyor biliyor musunuz? Yalan söyleyen insanlar sizinle iletişim halindeyken, tebessüm ederken veya gülerken sadece ağız ve dudak bölgesinde hafif bir hani şöyle bir geriye çekilme oluyor. Bazen muhakkak senin de dediğin oluyordur. Ya ne kadar samimiyetsiz bir tavır, ne kadar içten olmayan bir gülümseme. Hani burada keşke böyle tepki vermese, hani o kadar zoraki yapıyor ki dersiniz. Veya bunu hissedersiniz ve o kişi için de aklınızda kalan en büyük nokta şudur. Çok samimiyetsizdi. Yani o duyguyu aslında alırsınız. Ben her seferinde sizlere şunu anlatıyorum. Tekrar hatırlatmak isterim. Birinin yanındayken hissettiğiniz duygularınıza lütfen güvenin sevgili dostlar. Yani orada samimi bir konuşma vardır ya da yoktur. Bunun niyetini sen anlayabilirsin. Bu noktada da yalan söyleyen insanlar da profesyonel oldukları için beyin zaten burada tepki gösteriyor ve sadece ağız noktasında bir hani kaslar geriliyor ve bir, bu şekilde bir gülme oluşuyor. Ancak yalan söylemeyen, dürüst olan, o duygularını karşı tarafa net bir şekilde geçiren kişilerde ise şimdi beyin gerçekten bir şeye dair kendini iyi hissettiğinde, mutlu olduğunda yüzümüzdeki tüm kaslar devreye giriyor. Mimikleriniz oluşur, gözleriniz içe doğru gömülmeye başlar, buradaki e, alnınızda o kırışma başlar. Yani gülme ifadesinde yüzümüzdeki tüm aslında uyaranlar aktif haldedir. Bunu sakın unutmayın, olur mu? Bu en önemli noktalardan biri. Ve sevgili dostlar, dördüncü maddemiz ise yalan söyleyenlerin hikayeleri kusursuzdur. Neden? Biraz bunu düşünmenizi istiyorum. Biraz bu konuyu derinlemesine de açalım. Şimdi yalan söylemeye niyetli olan biri öncesinde durur, düşünür, tasarlar, plan program yapar ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar karşı tarafa aktarır.
Ancak insan e, herhangi bir yalan söyleme ihtiyacı hissetmediğinde, olanı olduğu gibi anlattığında ne olur biliyor musunuz? Oradaki zaten o olanı can havliyle anlattığı için arada olay sırasını karıştırabilir. Arka planda o olayın heyecanıyla anlatırken ve sonra tekrar revize ettiğinde "Aa bir de şu olmuştu şimdi hatırlıyorum" diyerek bunu karşı tarafa aktarır. Ancak yalan söyleyen insanlar da şimdi kafasında bir kurgu var. Onu bir, iki, üç, dört, beş, altı onu böyle sıraladı sevgili dostlar. Ve o sıralamayı kusursuzca yerine getirmek için en ince ayrıntısına kadar size bilgi verir. Arka planda da amaç şudur, size o kadar çok bilgi verir ki kafanızı karıştırarak dolaylı yoldan sizi manipüle eder. Ve size şu hissi uyandırır. Dersiniz ki ya inanamıyorum, hani o kadar her şeyi detaylı anlattı ki evet hani çok mantıklı, çok doğru söylüyor. Siz orada yavaş yavaş etkilenmeye başlarsınız. Ancak şunu unutmayın, kusursuz bir hayat yoktur. Yani arka tarafta yalancılar profesyonel bir şekilde bunu tasarlar ve bunu karşı tarafa aktarmaya çalışır. Halbuki insanlık halinde o an insan duyguya odaklandığında, sonra duygusu sakinleştiğinde hatırlıyorum bir de şöyle bir şey olmuştu, hatırlıyorum bir de orada şu kişi vardı şeklinde geri bildirimler verir. O yüzden lütfen unutmayın ki yalan söyleyen insanlar kusursuz bir biçimde bir olay örgüsü oluşturur ve bunu karşı tarafa takdim eder. En önemli olan noktalardan bir diğeri beşinci kısım sevgili dostlar. Yalan söyleyen insanlar kesinlikle uzun süreli göz kontağı kuramaz. Yine söylüyorum, ilkel beynimiz yalan söylemeye tepki verdiği için bunu bedensel olarak bir şekilde tekrar aslında ifade edecek. O duyguyu bastıramadığı için de kişi ısrarlı bir şekilde karşısındaki kişiyle göz kontağı kuramaz. Sürekli gözlerini kaçırır, elleriyle fazla oynamaya başlar, gergindir, streslidir. Bunu bir şekilde gizlemeye saklar, gizlemek için de ciddi çaba sarf eder ve sizin kafanızı karıştırır. Sürekli sizinle göz göze geldiğinde gözünü kaçırma ihtiyacı hisseder. Aslında gerçekten olanı olduğu gibi anlatan, doğru ifade eden kişi sizin gözünüzden o özgüven dediğimiz ve güven duygusu dediğimiz o duyguyu hem almaya çalışır hem vermeye çalışır. Çünkü göz kontağı kurduğumuz noktada aslında ilk iletişim orada başlıyor. Biz birbirimize güven vererek bu noktada başlıyoruz. Şöyle düşünün, ben arkamı dönerek konuşsam ve bir yerden sonra, yani siz şu ana kadar bile dinlemezsiniz. En fazla beş saniye, beş saniyeden sonra ya bu kadın hiç hani ikna edici gelmiyor, güven verici bir duruş da sergilemiyor diyerek videoyu terk edersiniz. İletişim de böyle sevgili dostlar. Yalan söyleyen insanlar göz kontağı kurmakta ciddi anlamda zorlanırlar. Ve altıncı olan noktalardan biri, ben bunun ikisini birleştirdim. Altıncı maddede iki kilit noktamız mevcut sevgili dostlar.
E, yalan söyleyen insanlar kesinlikle ben dilini kullanamazlar. Hep şöyle ifade ederler. Onlar öyle dedi, işte siz şöyle anladınız, işte diğerleri aslında bu şekilde ifade etti. Hiç kendinden bahsetmez. Hep bir suçlu arar. Yani arka planda insanın zihnini o kadar çok dağıtır ki sürekli başkalarını eleştirerek veya başkalarını suçlayarak yol almaya çalışır. Ve sürekli ben dilinden uzaklaşarak sizin zihninizi gerçekten halk tabiriyle söylüyorum çorba yapar. Ve siz şey dersiniz, yani şu an bana ne anlattı? Kafanız karışır. Bir diğer dipnot da sevgili dostlar, ben dilini kullanmadan diğer insanlar üzerinden konuyu ilerleten insanlar da şunu sakın unutmayın. Eğer gözünüz sağ yukarı doğru bakıyorsa konuşmada, bu gerçekten doğruyu söyleyen insanların var olan detayları hatırlamaya çalıştığı bir bedensel tepkidir. İnsan geçmişteki olanı olduğu gibi süreci hatırlamaya çalışırken bakın şöyle olur. Sağ yukarı doğru bakar, hatırlamaya çalışır. Ancak profesyonel bir şekilde yalan söyleyen insanlar da bedenlerini o ara kontrol edemezler ve arka planda gözlerini sağ, yani gözlerini affedersiniz sol köşeye doğru, şu tarafa doğru bakarak arka planda şöyle bir gözleri gider. Geçmişi düşünür. Bunun sebebi de şu. Aslında sol tarafa gittiğinde, geriye gittiğinde arka tarafta onun bir plan programı vardı. Yalan söylediği kilit noktalar vardı. İkinci ya da üçüncü maddemizde de belirttiğimiz gibi. Demiştik ki onlar işte o kadar böyle kusursuz bir plan yaparlar ki işte birinci adımım şu, ikinci adımım bu, üçüncü adımım bu. Bunları hatırlayamadığı zaman geriye gider ve düşünür. Sol tarafa doğru gidiyorsa karşı tarafının göz kontağı, hatırlayın ki arka planda bazı şeyleri orada artık yalan söylemeye, yani olanı olduğu gibi anlatmaya değil de olana ekstra yorum katmaya ya da çarpıtmaya e, meyilli. Karşı tarafın aslında beden dili de buna tepki gösteriyor. Bunları bilirsek karşımızdaki kişiyle kurduğumuz iletişimde bunların hepsini bütünleştirdiğimizde ve harmanladığımızda aslında karşı tarafın bize ne kadar samimi yaklaşıyor, ne kadar dürüst ya da ne kadar güvenmeliyim, ne kadar yakın bir ilişki kurmalıyım, ona kendimi ne kadar açmalıyım sorularının da cevabını kendimizle ilgili bulmuş oluruz. Hep şunu söylüyoruz ya, samimiyet arıyorum diye. Sen samimiyet arıyorsun, ben arıyorum, ancak herkes bunu aramıyor. Bunu unutmayalım, anlaştık mı? O yüzden bu tarz insanlarla da ilişki kurmayı bilirsek, bu noktada da aslında o kasımızı güçlendirirsek sevgili dostlar, hayata karşı sadece bildiğimiz bu yoldan değil de daha çok bakış açımızı genişletir, revize eder ve ilerlemiş oluruz. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yalan söyleyenlerle alakalı Tuğba'nın benim de yakaladığım bir nokta var dediğin neler var? Yorum kısmında benimle paylaşırsan çok memnun olurum. Sevgiyle kal, hoşça kal.